Atlas'ı oğluyla karıştırdım.
P R P mi yapıyorsun? Canım.
Yok P R P yapıyorum.
Amına koyayım böyle işim ya.
Ya millet izleyecek seni, küfür etme. <laughs> Tamam, ondan sonra acı yok.
Kendini sıkma abi. Sıkarsan ağrı, ağrı yapar. Kendini sıkma. Derin derin nefesini al ver. Sen bir de o kadar tüm P R P'leri izledin yanında.
Mert hayatta yapmam.
Ya ben bilsem var ya, yemin ediyorum hayatta bulaşmazsın ya.
Sana samimi bir şey söyleyeyim mi? Saç ekimi güzel. Kesinlikle onda bir şeyim yok. Ben de ektirdim. Benim kafa çok geldi. Sizin kafada saç güzel. Benim kafa çok geldi. Yani düşün şuradan şuradan böylece geldi benim kafa. Ektirdim ben birinci ayda. Birinci ayın sonuydu. Abi insan çok değişiyor. Birinci aydan sonra birinci ayda tekrar
Tabii canım.
Abi bir de acısız macısız diyorlar ya.
ektireceğim.
Hepsini dövesim var şimdi ya. Hepsi yalan amına koyayım.
P R P'de öyle bir şey söylemiyorlar.
Nerede acısı lan bu?
Şeyde enseden alırken uyuşturuyorlar. Önce sonra iğne yapıyorlar.
Ha yine acıyor ya.
Ya o kadar değil işte.
Onu bir de sadece iğneyle yaptığımızı düşün. O makine kullanmadan. Canınız daha çok acırdı.
Ama insanlar çok büyük fark yapıyor. İşte bu. <laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Lan Mert yavaş lan.
Tamam.
Mert hayatta işim olmaz senin P R P'nle, mezoterapinle, bilmem neyinle.
E bitti bitti, az kaldı.
Ben Amasya'da oturuyorum. Buraya düğün için geldim şimdi.
Abi kusura bakma küfür ediyorum ama.
Yok ben de ettim yani. Mert'e, Mert'e hiç denk gelmedi de. Harun'umuz vardı bir tane. Ben ona küfür ettim. Yok abi hiç.
Ya P R P'yi bitirdin gibi kaçacağım buradan.
Evet, şuradan biraz parçalayalım.
Gel.
Kaçmasın. Şurada.
Yani bu taraf değil de bu taraf çok acıdı ya.
Benim de o taraf çok acıdı.
Çünkü genelde burası hala böyle bir his, hissiyatı düşüyor. Burası biraz daha fazla hissediyor.
Mert bitti mi Mert?
Ön taraf bitti abi. Üç parmak var ya şurası.
Nasıl yani, arka taraf da mı vardı?
Ya ortayla tepeye doğru.
E zaten arka taraf önemli.
En çok da arka taraf acıyor ya.
Yok orası hiç acımıyor. Bak izle.
Ah!
Tamam.
Ya az bir erkek ol ya. Az önce bana laf atabiliyordu.
Çok acıdı lan orası.
Kel bölüme, kel bölüye gidince daha çok acıyor. Şurası var ya özellikle.
Tamam, sana yavaş yavaş git.
Zaten iki ya da üç sefer kaldı enişte.
Aynen şu kadarcık bir şey.
Daha
Vallahi yine iyi dayandın abi.
ben bayılacaktım az önce. Buna ben şapkayı takmışım.
Geçmiş olsun.
Da büyüğün hiç hisset, ağrısını hissetmeyeceksin, rahat ol.
Biliyor İbrahim abi hiç bizle muhatap olmuyor.
<laughs> Ama şura şura çok kanadı.
Ulan ben şu anda başka dünyadayım. Gittim geldim yani.
Dur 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 gözüne giriyor, dur.
Dövmezler onu koçum, biz gördük onları. Biz antrenmanlı geldik. Tükürüyor mu, ne yapıyorsun sen?
Oh kanıyor. Kanıyor.
Kanıyor. Hissediyor musun?
Tükürdün mü lan sen?
Hissediyor musun? Bak siliyorum ha. Bak bak kana bak. Bakmıyor, yemiyor da. Bak şimdi hiç hissetmeyeceğim bunun acısını.
Mert bitmedi mi?
Üst tarafı abi. Finali oynuyoruz. Acımayacak abi. Hiç acımayacak. Kendini sıkma sen. Kendini sıkarsan ağrır. Başlıyorum.
Hissettin mi? He?
Acıdı mı?
Acıdı tabii ya.
Vallahi benim hiç o acımadı. Öbürü acıdı da.
Dibine mi soktun, ne yaptın?
Sen bir
İyi yapıyor işte bak. Ne güzel Mert ilgileniyor seninle.
Sövme abi, sövme.
Sıkma kendini ayın. Gevşek bırak kendini.
gözüme girdim mezoterapi, gözümden taş çıkacak.
Hayır, başınlara. Kaç tane yapıyor?
Tamam, bitti. Bugün su değdirme, tamam mı abi?
Bana demedin, ben değdirebilirim.
Sen sana dedim abi. Daha P R P başlamadan önce söyledim.
Dedin mi? Hatırlamıyorum. Çıkayım basayım mı üstüne? Ayakkabıyla basıyordun ya az önce bana.
Daha bugünden sonra muhatap da olmaz ki benimle.
<laughs> Sen onun için bittin.
Çünkü bakışları hiç iyi değil.
Sen onun için bittin.
Böyle bir tanesi abisinin videosunu çekiyordu.